Amerikalı basketbolcu Kevin Sheppard'ın İran'daki yaşamı sinemaya taşındı. Amerikalı yönetmen Till Schauder, Berlin Film Festivali'nde tanıttığı yeni belgeseli The Iran Job'da sıfır bütçeyle bir sene boyunca basketbol oyuncusu Kevin Sheppard'ın İran'daki hayatını mercek altına aldı.
My first response when I heard about Iran was, <laughs> hell no. But God put something in my spirit and said, you need to get away from the familiar and go to the unfamiliar, and here I am.
Yönetmen film çekimleri için İran yetkililerinden izin alamadığından belgeseli otoritelerden gizli bir şekilde tamamladı.
Das heißt, der ganze Film ist unterm Radar entstanden.
Evet, tüm film İran'ın radarlarının gölgesinde çekildi.
Das war technisch natürlich schwierig, weil ich hatte keinen Tonmann dabei und musste also da sehr viel improvisieren.
Teknik olarak zorlu bir süreçti. Ses teknisyenimiz bile yoktu. Çok uğraştım. Ama filmin bitiminde olumlu bir etki bırakabilmişiz.
Aber für den Film war es im Endeffekt gut, weil ich dadurch natürlich viel intimeren Zugang zu den Charakteren gefunden habe.
Yapımdaki karakterler bana bunu söyledi. Çok memnun oldum.
I need a Christmas tree. Christmas tree.
میگه یه چیزی براش میگه برای کریسمس.
کشمش؟
کریسمس.
2012 yılında bir bağış kampanyası başlatan yönetmen filmi için 50 günde 100 bin doları toplamayı başardı ve belgeseli bu parayla tamamladı.
Über diese politische bis zur kulturellen, aber auch der sozialen Komponente ist eigentlich alles anders gewesen, als er dachte.
Tüm sosyal ve kültürel deneyimleri bulabileceğiniz film beklenenden çok daha farklı.
Und das, was ihm als erstes auffiel, ist, dass die Leute unglaublich warm und gastfreundlich sind und ihn mit offenen Armen aufgenommen haben.
İran halkının ne kadar misafirperver olduğunu gözler önüne seriyoruz ve hiçbir ırkçı duygu taşımadıklarını anlatıyoruz aslında.
Und er zum Beispiel auch so keinen Rassismus oder sowas gespürt hat, weil er jetzt schwarz ist.
Bu da onlar hakkında bilmediğimiz bir durum, öyle değil mi?
All the black people.
You love black people too?
Really.
Everybody in Iran love black. You're my man. You're my man.
Filmde Kevin'in spor terapisti Hilda ile dostluğu da anlatılıyor. Hilda artık İran'da yaşamıyor.
واقعیتش اینه که ترجیح میدم خیلی در موردش توضیح ندم، ولی
Bu konuda pek yorum yapmak istemiyorum ama tek söyleyebileceğim bir daha geri dönemeyeceğim.
تنها چیزی که میتونم بگم این بود که دیگه نمیتونم برگردم.
When I see them, I feel I could be basketball.
The Iran Job Amerika Birleşik Devletleri'nde gösterime girdi.
نبودیم که از شکم سیری بگیم چشا باز تیز نگم یه وقتی.